Biz daha idealleri olan, hayalleri olan, umutları olan insanlarız. Biz iktidar vaat ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine.
Şimdi iktidar vaat ediyorsunuz da, şimdi geçmiş oy oranlarına baktığım zaman sizin de umut söyleminiz var. Şimdi anlatanla anlatılan arasında sanki bir kopukluk, iletişim kopukluğu varmış gibi gözüküyor.
Var var.
Şimdi anlatılan Türk halkı.
Çok doğru var.
Elimizde bir tane halk olduğuna göre halkı değiştiremiyoruz. O zaman aklı insanın kulağına şeytan şunu fısıldıyor. Anlatılanı değiştirmiyorsanız neden anlatan değiştirilmiyor diyor.
Anlatanı değiştiriyor.
Niye de ısrar ediliyor diyor. Yani anlatanı değiştirmek bir çözüm müdür? Yani çünkü anlatılan halk bir kere değiştiremeyeceğiz. CHP de Almanya'da seçime giremeyeceğine göre, Türk halkının oylarıyla geleceğine göre yani anlatan gerçekten değiştirilmeli mi? Yani bir milletvekili adayı için bu tehlikeli bir cevap ama ben sizin siyasetteki tecrübenize ve doğruluğunuza güvenerek bu soruyu size soruyorum.
Şöyle bakıyorum bu meseleye. Bu çok önemli bir mesele. Anlatanı yalnızca genel başkan diye gördüğünüz için tehlikeli buluyorsunuz. Ben işte anlatılanlar değişsin diye adayım. Anlatanlar değişsin diye adayım. Şimdi bu halkın hiçbir kabahati yok. Bakın, ana damarlarınız iyi olabilir. İçinde bol miktarda kan da olabilir. Eğer sizin kılcal damarlarınız çalışmazsa vücudunuz çalışmaz. Bizim kılcal damarlarda sorunumuz var. Biz sokakta yokuz. Biz sokakta örgütlü değiliz. 12 Eylül'den önce nasıl sağ baskı, sol baskı, mahalleler kurtarılmış bölgeler idi. Yani bir mahallede herkes solcuydu, bir mahallede herkes sağcıydı. Öyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil. Ama sağcıların hakim olduğu yerde solcu aileler bile sağcı gibi davranırdı. Solcuların hakim olduğu yerde sağcı aileler de solcu gibi davranırdı. Şu anda bizim sorunumuz, bize oy veren 500 bin kişi onun için önemli dedim. Biz o mahallelerde o insanlarla beraber olmayışımız. Bizim adaylığımızın arkası da bu. Biz bütün Bursa sokaklarını, mahallelerini örgütleyeceğiz. Kılcal damar gibi her sokağa yayılacağız. Genel başkanımızın ya da genel merkezimizin ürettiği yeni politikaları, umuda yönelik politikaları oralara taşıyacağız. Onlarla beraber olacağız. O zaman o halk bizi anlayacak. Çünkü halkın bizi anlamaması için bir neden yok. Ama gidip onunla beraber olacaksınız. Bunu salı günü grup toplantılarında konuşup 15 günde bir il ilçe yönetim toplantıları yaparak yapamazsınız. Bu dönem bazı arkadaşlarımız, bazı örgütteki arkadaşlarımız bakın belli bir hareketlilik sağladı, bunu da kabul edelim. Yani bir değişim çabası var partide. Ama henüz bu yeterli değil. Yani 2009 CHP'si, 2010 CHP'si ile bugünkü CHP arasında çok fark var. 2009 CHP'sinin şimdi 4 kat daha fazla üyesi var. Bugün üye olmak isteyen herkes Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olabiliyor. Bugün internete girip siz de yapabilirsiniz bunu. Online olarak üyelik müracaatı yapıp üye olabilirsiniz. Ama geçmişte senaryolar vardı.
Mezitler Deresi'nin taştığı söylenir. Yolda giderken atılan üyelik forumlarından. Gerçek midir bilmiyorum ama gerçek olan şuydu. Partiye üye olmak çok zordu. Partinin kanalları kapalıydı. Şimdi genel başkanla birlikte açıldı bu kanallar. Şimdi herkes bu kanaldan girebiliyor. Bütün kanallardan. Burada bir siyaseti biraz daha umuda yönelik çevirip umut artırıcı projelerle, politikalarla siyaset üretmeye devam edersek, bunu da kılcal damarlarımızı yerine koyup kılcal damarlarımızı harekete geçirirsek bizim Bursa'da seçimi almamamız için hiçbir neden yoktur. Biz bu seçimleri, yani şu genel seçimi söyleyemem. Ben yani 2 ayda benim katkımla 2 ayda seçim değişmez. Yani ne kadar değiştirebilirim? Ben ve benim gibi düşünen arkadaşlar ama 4 yıl sonraki seçimin sorumluluğu bize aittir. Biz 4 yıl sonraki seçimi parlamentoya gidersek, buradaki yapıları ona göre örgütleyebilirsek hep birlikte, bu seçimi alamazsak onun hesabını biz veririz. Biz o zaman Bursa seçimlerini alırız. Çünkü bütün kılcal damarları açarız. Kan her tarafa doğru gider. Kanın gittiği yerde renk olur, üretim olur, canlılık olur, verimlilik olur. O bir şey gibi, toprağa su vermek gibidir. Biz bu suyu vereceğiz ve biz bu Bursa iktidarını değiştireceğiz. O yüzden bir değişim ihtiyacı var. Halkın bir kabahati yok. Kendi partimizin siyaset anlayışının da değişim ihtiyacı var. Bu genel merkezde de şu anda konuşuluyor. Yani bir zamandan beri tartışılıyor. Yeni politikalar, yeni biçimler tartışılıyor. Bu benim kendiliğimden ürettiğim bir şey değil. Bizim gibi düşünen şu anda parlamentoda arkadaşlarımız da var. Ama bunlar sayıları az. Bu dönem bunları çoğaltacağız. Parti merkez yönetimindeki bu düşüncedeki arkadaşlarımızı, sahada kılcal damar açacak arkadaşlarımızı çokluca çoğaltacağız. Umudu artıracak örgütlenmeler, politikalar üreteceğiz. İdealler için siyaset yapacağız. Bunu da topluma, kendi üyelerimize, örgütlerimize pompalayacağız. Bir pozitif enerjiyi toplayacağız. Bizim değiştirilmediğimiz, değiştiremeyeceğimiz dediğimiz halktan çok yüksek oranda oy alabileceğiz. Bakın, çok basit bir şey söyleyeyim yani. Murat Karayalçın İstanbul İl Başkanı oldu değil mi?
Evet.
Peki Murat Karayalçın Ankara'da yaşayan birisiydi. Genel başkanlık yapmış, Dışişleri Bakanlığı yapmış, belediye başkanlığı yapmış. Her türlü görevde siyaset yapmış insan ve kendisi milletvekili olup parlamentoda siyaset yapmak isteyen birisi. Şimdi genel başkanımız dedi ki bizim İstanbul'da size ihtiyacımız var. Şimdi idealist siyasetçi budur. Dedi ki partinin ihtiyacı varsa milletvekilliği teferruattır. Gideriz İstanbul'a yerleşirim, İstanbul'da da il başkanlığını yaparım. Bize böyle idealleri olan, kişisel değil toplumsal bakan yeni yapılar partide kuracağız. Bunun sonucunda da Sonraki radyo programlarında biz bir iktidar milletvekili olarak buraya oturacağız diye umuyorum.
İnşallah. Şimdi Şadi Bey programımızın sonuna gelmişken, şimdi biz kavramını bir tarafa bırakırsak, Şadi Bey listeye girdiği an Bursalı seçmenden ne diye oy isteyecek ve Bursalı seçmene mesajı nedir? Son olarak alabilir miyim?
Biz tabii öncelikli olarak biz aday adayız. Henüz aday değiliz. Dolayısıyla öncelikli olarak bizim partili üyelerimize yönelik konuşmalarımızı yapmaya çalıştık şu ana kadar. Hem partili üyelerimiz de seçmendir. Seçmenler için de aynı şeyi söylüyorum. Bursa siyaseten ağırlığını parlamentoda alan ya da parlamentodaki sayısının hükümetlerdeki yansımasını pek görmeyen bir yer. Baktığınız zaman. Ben 35 yılını çok iyi biliyorum siyasetin. 35 yılın içinde çok az sayıda arkadaşımız bakanlık yaptı ama her zaman çok sayıda milletvekili çıkardı. Dördüncü bir büyük kent. Yani biz Rize mi çok milletvekili, bakan, başbakan çıkarıyor? Bursa mı diye baktığınızda yani biraz komik. Bu kaderin değişmesi gerektiğine inanıyorum. Buradaki seçmenlere şunu söyleyebilirim. Biz parlamentoya girersek onların sesi olacağımızı ve onların her türlü problemini oraya taşıyabilecek birikime ve yapıya sahibiz. Kapılarımız her zaman açık, telefonlarımız her zaman açık. Hayatımızda bizim telefonumuz hiç kapanmaz. Numaramız hiç değişmemiştir. Telefon çıktığı zaman almıştım. 244 47 0 diye 532'li bir telefonum var. Bunu da söylemiş olayım buradan. Eğer şarjı bitmemişse hiçbir zaman kapalı değildir. Edilmiş her telefona da geri hayatım boyunca dönmüşümdür. Seçilirsem de döneceğimin vaadini yapıyorum çünkü
Yani sadece sizi seçim zamanı görmeyecekler. Seçildikten sonra da size ulaşabilecekler yani.
her zaman ben biliyorum çok da zordur. Yüzlerce telefon gelir. Siz bir komisyona girersiniz, bir toplantıya girersiniz, bir yere girersiniz, bir çıkarsınız. 50 tane çağrı vardır cevapsız. Siz bunlara dönmek durumundasınız. Biz ulaşılabilir olmak, onların sesi olmak, onların sahibi olmak, sorunlarının, problemlerinin sahibi olmayı vaat ediyoruz buradan. Diyorum seçmenlerimize.
Ben de Şadi Bey'e programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Kendisi de eğer listeye girerse kendisine bir program daha yapacağız. CHP'yi bir daha konuşacağız. Bursalı seçmeni bir daha konuşacağız. Ali Sünlüklü ile Bakış Açısı programının ilk bölümü sona erdi. Şimdi kısa bir reklam arasına gidiyorum. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.
İyi akşamlar.